Birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Tek başımıza bir tane survival serisine başlayacağız derken. Dur, tekrar şey yapalım bir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda rezil olduk zaten. Minecraft kapandı. Hmm, şuradan şöyle gidelim. Ben açmıştım, hazırlamıştım. Hadi başlayalım. İlk onu kıracağız. Klasik. Yani. Takes your back back, takes your back. Bu serinin elmas olana kadar devam edecek arkadaşlar. Bu seri tek başıma gidecek bu arada arkadaşlar. Ben bir tane seriye başlayacağım bundan sonra, bir tane daha. Bu da Kartil değil, sonra o da Survivor oluyor. Survivor serisi. Yunus abiyle başlayacağım ona da. İnşallah Yunus abinin istilası olmaz. Neyse, o ayı oraya ekelim. Bu odadan hiç ayrılmayacağız. Şu olay falan hiçbir. Kırmadı yalan yarım saattir. Ana koyun. Ana inek. Yatak yapmamız lazım, o yüzden şu koyunu öldürelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi eşyalarımızı yapalım ufaktan. Crafting table. Crafting table nereye koyalım? Ha, buraya koyalım. Şimdi. Şimdi kendime sadece iki tane balta, bir tane balta yapacağım. Onu toplamaya gideceğiz. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Onun, onun yüzünden özür dilerim. Abi kurt. Abi kurtun şansıma gel.
Neymiş vallahi yata yata cılk oldu.
Arkadaşlar. Babaannemin sesinden öz özür dilerim arkadaşlar. Neyse biz devam edelim.
Şimdi bunu böyle yapalım. Ben şimdi bir tane madeni bulayım. Maden, maden, maden. Şimdi ne dersiniz? Ev yapmadan taş topluyorum. Döndüm. Sıkıntı çıktı. O sıkıntıdan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Hızdan toprak çıktı be ya. Ha taş. Görüyor musun? La bir sus ya. Dedemden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Gene rezil oldum. Bu videonun başına rezil herifler yazacağım. Rezil herif. Bayağı bir taş toplayalım. Bu video bir hem ev yap. Bu videoda bir dahaki bölüm ev yaparız arkadaşlar. Ah. Aman sen burayı değme aman. Dıp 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 dıp. Dıp. Taştan ev yaparız belki, yanmıyor ya. Taş kazma taş eşya yapalım. Geldiysem artık. Hı. Yunus abi falan gelirse diye yaptım arkadaşlar. Yalnız buradaki kurtlar ya. Neyse aman boşver. Şimdi burada kurt mu yok sanki? Şu, şu toprakta doğuyor. Bugün çok kasıyor ya. Sonra mı giriyor acaba? Bilmiyorum ki. Tablete zaten bir tane format atılacak. Seriler, serilerin hepsi falan gidebilir yani arkadaşlar. Bu spoilerını verelim. Spoiler vermek derken yani diye öyle spoiler değil.
Şimdi ağaç toplayalım birazcık. Bu bölüm kaynak toplayacağız. Hmm. İşiniz gücünüz nasıl gidiyor arkadaşlar? İyi misiniz? yirmi tane olunca zaten şu çevrilmemiş onlardan bir altmış dört oluyor. Ama o da yetmez. Biraz daha toplayalım. Sinkara. Bu oyun çok kötü kasıldı. otuz tane de altmış dört oluyor arkadaşlar. Burayı kapatalım. Buranın üstüne ev yapacağız çünkü. Burayı kapatalım arkadaşlar. Nasıl olsa odun bal. Aa, iki altmış dört olmuş. Neyse. Şu inekleri de falan öldürelim. Evi bu bölüm yapmayacağız dedik. Fight Night bir. Gerçi bunlar hiç çıkmıyor doğru ya. Küçüklerden hiç çıkmıyor. Domuzlardan da bazen nereye çıkıyor. Ben şu an şansımıza gelin. M C P Master yok artık. Ama biliyorum bunu biz. Ha arkadaşlar yorumlara yazmışsınız. Karakterim bu. Benim. Karakter indiremiyorum çünkü o küçük kılıç olay oluyor genelde. Şimdi gel buraya biz evimizi yapalım. bir, iki, üç, dört. Böyle iyi. Buraya da cam toplayacağız.
Allah, yatak da yok. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kapkan T V.